Sizlerle yeni güncellemeyi çekiyorum. Yanımda Luna var.
Merhabalar arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki 2024 geldi. Bakalım bakalım. Aa, şuraya bak, sarılık gelmiş.
Yani yeni güncelleme inceleyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar çok da fazla şey gelmemiş.
Sarı şeyler var. Arabalar gelmiş mi bakalım. Evet, varmış.
Önemli.
Şimdi gidelim.
Sahile.
Evet. Şimdi sahil 36'ya geldim ben. Burada da ev alabiliyoruz arkadaşlar.
Yani çoğu adada ev alma yerleri var arkadaşlar.
Biliyor. Bak bakalım.
Dın dın. Baby shark düt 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 düt. Baby shark düt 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 düt.
<laughs> Abo. Mahvettim.
Bir bana baksana.
Bir dakika, geleceğim yanına.
Ben de oradayım.
Şöyle binelim.
Neredesin?
Uçalım.
Neredesin lan?
Şuraya kapatalım. Sen neredesin?
Bilmiyorum. Denizdeyim işte, takılıyor.
Düşünün. Böyle bir köpek balığı geliyor. Sonra Luna yiyor.
Baby shark düt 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 düt. Baby.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim.
Dın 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 dın.
Neydi? Düşün, köpek balığı var, geliyor Luna yiyor.
Bir şey diyeceğim, biz bu köpek balıkları bizi yemiş, biz içinde yatıyoruz.
Hı.
Köpek balığının boyundayız arkadaşlar resmen.
Hı. Ağzına bak. Aa, birisi arkamdan geliyor.
Tipsiz.
Ha sen.
Tipsiz köpek balığı. Ben seni geçtim.
Bakalım.
Karaya çıkabiliyor muyuz?
Bakayım.
Yola çıkamıyoruz.
Dur ben de deneyeyim.
Ben de
Allah Ekber.
Ham. Ham nam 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 nam.
Köpek balıkla köpek balık kendine giriyor.
Nam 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 nam.
Gel şimdi. Ben atladım. Şimdi.
Ben de. Ben de.
36. Aa! Ev yeri gelmiş.
Ne? Yok.
Ev yeri gelmiş. Ev alabiliyoruz.
Ana! Oh, köpek balığı var.
Vay!
No 37'ye gel.
Ben şu an ev aldım sahilde. No 35'e gel. Ben ev aldım.
No 37'ye bir gelsene. Ben oradayım delikanlı.
Dur bak. Sen deli mi kalmışsın?
Aa, 30.
Kız bir bak günahtır. Lo, günah.
Bakalım kim var?
Günah uyu.
Freddy.
Günah.
Neyse gidelim. Gel benim evime gel benim.
Anam anası geldi. Abla özür dilerim çaprazlayacak da.
Gel benim. Gel benim evime, benim evime.
Hadi Allah'a emanet ama. Neyse.
No 35. Benim evim.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Bakalım.
No 35'te eve alabiliyorum.
Artık ben burada ev çekeceğim valla.
Çekilsene ya.
Ben videoyu hep burada çekeceğim. Bence
Bence ne?
burada çekerim. Ben artık burada çekeceğim. İyi ki böyle bir güncelleme geldi.
Bir sitene bakayım ben alabiliyor muyum?
Ne? Allah.
Aa evet arkadaşlar, bizim alacağımız bir şey.
İyi ki 35 numara gelmiş.
<laughs>
Allah ekber. Kaçın kaçın kaçın. Allah, gelin köpek balığıma binelim.
Ay ay.
Bin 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 kaçalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ama video çok az oldu.
Sizleri çok seviyorum.
Niye çok güncelleme gelmemiş?
Aynen.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz.